Ben Niksar Caddesi'nde kliniği olan veteriner Kemal Aydın. Bizler buranın esnafı olarak bu araç trafiğinden çok şikayetçiyiz. Bundan 2-3 ay önce benim de dükkanıma bir araba girdi. Dün akşam da çok elim bir kaza yaşandı. Arkadaşımızın dükkanına araba girdi. Biz bunların önlenmesini istiyoruz. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Burada sarhoş araba kullananlar var. Bunun haricinde drift atanlar var. Bunları engellemek zor olmasa gerek. Neden yetkililer bunlara bir önlem almıyorlar? Esnaf olarak bizim derdimiz bu. Buradan yetkililere, Ünye Kaymakamına, Emniyet Müdürümüze, hepsine rica ediyoruz. Allah rızası için burada bu tür araba kullananların mutlaka trafikten men edilmesini istiyor. İlle birilerinin ölmesi mi gerekiyor? Daha önce de direğin önünde bir vatandaşımız öldü. Çıkarsınlar şeyleri, baksınlar kaç kaza olmuş bu yolda. Bu devam ediyor. Ve daha dün çocuk, genç bir çocuk Doğan kuş serisi dediğimiz arabayla drift ataraktan gözümüzün önünde geçti gitti. Ya buna bir ihbar hattı oluşturulsun, ya bir sivil polis olur, başka sivil vatandaş olur. Biz de yardımcı olalım. Hep birlikte bu olayları engelleyelim. Yoksa burada kaza da bitmeyecek, can kaybı da bitmeyecek. Ben tekrar tekrar rica ediyorum. Burada bir esnaf olarak emniyet müdürümüz olur, kaymakamımız olur, belediye başkanımız olur. Bu konuya el atmasını rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben de Ünye esnaflarından ve bu bahsi geçen caddenin 1978'den beri müdavimi ve oturanıyım. Aynı zamanda ikametgahım da bu cadde üzerinde. Gecenin ikisinde, üçünde, dördünde belli marka arabaların yayları kesilerek asfalta daha da yaklaştırılarak acayip müzik sistemleriyle, ses sistemleriyle mahalleyi, caddeyi ayağa kaldırıyorlar. Bundan mahalleli olarak zaten şikayetçiyiz. Birçok esnafımızın da iş yerine bir şekilde girerek zarar verdiler. Bu drift dediğimiz kanun dışı, kural dışı olayın emniyet teşkilatı tarafından da görmezden gelindiğine artık inanmaya başladık. Emniyetimizin, kaymakamlığın, belediyenin bu işe el atmasını, Mahalle sakini olarak, esnaf olarak bekliyoruz.
Ben Kenan Torunoğlu, bu tekel bayisinin sahibiyim. 25-30 seneden beri burada esnafım. Bu gene ikinci araba girişi. Burada süratli gidiyorlar, drift atıyorlar, işte müzik dinliyorlar, sabahlara kadar rahatsız ediyorlar. Hiç emniyetle hiç korkularım yok, şeylerim yok. Ne kaymakam ne emniyet müdürü hiç bu şeylere dikkat etmiyorlar. Biz o kadar şikayette bulunduk, şey yaptık. Bizim şeylerimizi dikkate almıyorlar. Yani bu sabahlara kadar biz bu sıkıntıları çekiyoruz. Akşama kadar çekiyoruz. Bu drift atanlar, şey yapanlar, işte bu bir sürü zararım var. Ne olacak şimdi? Kim karşılayacak bunları? Aşağı yukarı yine 70-80 bin lira vardır. Cam var, çerçeve var, kepenk var, otomatik kepenk. Bir sürü malzemelerim var. Dondurma şeyde bekliyor. Dondurma dolabı gitti, şey gitti. Valla ne bileyim. Biz yetkililerden bu caddeye bir çözüm bulmasını istiyoruz.
Kenan abi geçmiş olsun.